Titiz, aa, çok titizim. Başak Burcu'm aşırı titizim. Müslümanlar ne yer ne içmez, ne onlar için haramdır. Türkiye'deyken bir ara acaba açılsam mıyı düşündüm.
Evet, hepinize merhaba. Bugün Tubik'le birlikteyiz. Tubik'le ne konuşacağız, ne yapacağız? Benim birkaç tane sorum var. Girls topic olacak.
Zor olmasın.
Birçok öğrencim bana yani e, yurt dışına geldim, İngiltere'ye geldim, kapalıyım ya da işte Müslümanlara nasıl bakıyorlar, ne oluyor, nelerle karşılaşıyorlar. Bir kapalı e, nasıl var olabilir İngiltere'de ve yaşayabilir? Bir sorunla karşılaşır mı? Irkçılık var mıdır? Bütün soruları üstünüze video ile birlikte <laughs> yani kesin.
Şunu söyleyeceğim. Türkiye'dekinden daha rahat bir ortam var burada. Gerçekten kapalılara aşırı bir saygı var. Ee, çok yani bu konuda kapalıyım da nasıl yaparım da gibi bir tereddütünüz varsa onu çıkarın aklınızdan. Kapalıyım ve burada kapalı olmaktan çok çok daha mutluyum. Hatta şunu da söylemeliyim. Türkiye'deyken bir ara acaba açılsam mıyı düşündüm. Neden bunu düşündüğümü de söyleyeyim. Bir ortama giriyorsunuz. Yani arkadaşlarım var, alkol kullanıyorlar, işte klaba gidiyorlar, öyle mekanlara gidiyorlar. Ben böyle gittiğimde Türkiye'de farklı bakışlara maruz kalıyorum. Ve bu gerçekten çok üzücü bir durum. Burada bütün yani arkadaşlarımla her ortama girip çıkabiliyorum ve kimse aa kapalı da bu mekana gelmiş, kapalı da şunu yapıyor, böyle yapıyor diye asla bir ayrım yok. Ve hatta hoş, bence hoşlarına bile gidiyor yani. Kabuğundan çıkmış ve bunları yapıyor diye. Böyle düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Birçok öğrenci gerçekten gelmeden önce inanılmaz tedirgin oluyor. Acaba bana hani bir ırkçılıkla karşılaşır mıyım?
Bu şekilde.
Siz de harflerden başlayıp gramere kadar <laughs> gitmek mi istiyor? Pardon, ne oldu? Harflerden <laughs> başladık. Şakır şakır konuşmaya mı gitmek istiyorsunuz? Öyleyse her gün yeni video yapıyor, yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belki de sizin aşağıdaki yorumlarınız belirleyecek. O yüzden aşağıya yorumlarımızı yapıyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirledik. Tamam. Peki yurt dışına ışınlanmak, harflerden başlayıp şakır şakır konuşmaya doğru ilerlemek istiyorsak ne yapıyoruz? Yurt dışına ışınlanma butonuna tıklıyoruz.
<laughs> Işınlanıyoruz.
Aşağıdaki butona tıklamanız yeterli olacaktır.
Nerede? Burada mı? Tamam.
Yorumlara bıraktık.